Altıncı sorumuz dış kuvvetlerden geliyor. Bazı yer şekillerinin tanımları yapılmış. Verilen yer şekilleri hangisi de doğru bir şekilde sıralanmıştır diye soruyor. Birinci öncülümüzde rüzgar biriktirmesi sonucu oluşan hilal şekilli kum yığınlarını sormuş. Biz bunlara barkan adını veriyoruz. Ki barkanlar gelirse hilal ifadesini kesinlikle kullanır. Hilal şekilli kum yığınlarıdır. Birincisi. İkinci öncülümüzde akarsu aşındırmasının son evresidir. Deniz seviyesine yaklaşmış hafif dalgalı düzlüklerdir. Bunların bir diğer ismi yontula yontula düzleşmiş arazi anlamında yontuk düz diye tanımladığımız yer şeklidir. Ama daha çok gelen ismiyle peneplen dediğimiz yer şekilleridir. Türkiye dağlık engebeli yüksek bir ülke olduğu için peneplen örneği çok fazla yoktur. Tek örnek verebileceğimiz yer Çatalca Kocaeli platosudur. Üçüncü öncülümüzde dalga biriktirme sonucu oluşan kıyı açığındaki adaları ana karaya bağlayan kıyı oklarıdır. Adaların deniz kıyısına bağlanmasıyla oluşan yarım adalara tombolo ya da diğer adıyla saplı ada ismini veriyoruz. Bunun en güzel örneği de Türkiye'de Balıkesir'deki Kapıdağ Yarımadası'dır. Dolayısıyla cevabımız Barkan, Peneplen, Tombolo C şıkkıdır. Çöllerin oluşmasında iki sebep vardır. Bir, yukarıda bahsedildiği üzere dünyanın günlük hareketine bağlı olarak oluşan otuz derece kuzey ve otuz derece güney enlemlerindeki dinamik yüksek basınca bağlı olarak oluşan çöller. İkinci sebebi ise özellikle karaların deniz etkisine kapalı iç kısımlarında e, karasallık ve fön rüzgarına bağlı olarak oluşan çöllerdir. otuz derece enlemlerinde oluşan dinamik yüksek basınca bağlı olarak oluşmuş çöller, kuzey yarımkürenin otuz derece enlemlerinde ve güney yarımkürenin otuz derece enlemleri civarında görülmektedir. Kuzey yarımkürede üç numara, iki numara, bir ve beş numara, kuzey ve güney yarımkürede otuz derece dinamik yüksek basınca bağlı olarak oluşmuş çöllerken dört numarayla gösterilen yerdeki çöller Kızılkum, Karakum, Taklamakan ve Gobi çölleri buradaki Himalaya dağları yüzünden oluşmuştur. Himalaya dağları Hint okyanusuna paralel bir şekilde uzandığı için okyanusun nemi içeriye girememiş. Bir de Himalayaların kuzeyine sürtünerek ısınan ve fön rüzgarı diye tanımladığımız rüzgara bağlı olarak oluşan çöllerdir. Dinamik yüksek basınca bağlı olarak oluşmamıştır. O yüzden cevabımız D şıkkıdır.
Evet, sekizinci sorumuzda K ve L ülkelerine ait nüfus artış hız grafiği binde olarak verilmiştir. Hangisi söylenemez? Öncelikle doğal artış ve gerçek artış nedir? Doğal nüfus artışı bir bölge ya da ülkede doğum eksi ölüm formülüyle bulunur. Yani doğanların, ölenlerin doğanlardan çıkarılmasıyla. Gerçek artış ise bir bölgedeki nüfus artışının göçle gerçekleşmesidir. Göçe bağlı olarak gerçekleşen değişiktir. Ve şu iki not bizim için önemli. Not bir. Doğal nüfus artışı fazla. Ancak gerçek nüfus artışı az ise orası göç veren gelişmemiş bir ülkedir ya da bölgedir. Tam tersi. Doğal nüfus artışı az ancak gerçek nüfus artışı fazlaysa o ülke gelişmiş bir ülkedir. O zaman K ve L ülkesini bu bilgiler ışığında kıyaslarsak K ülkesinde doğal artış binde on ancak gerçek artış binde altıda kalmış ve K ülkesi doğal yollarla binde on artması gerekirken binde dörtlük bir artış varsa demek ki K ülkesi göç vermiştir. Yani gelişmemiş bir ülkedir. L ülkesi tam tersi. Doğal yollarla binde beşlik bir artış olması gerekirken ülke nüfusu binde on artmışsa demek ki L ülkesi gelişmiş bir ülkedir. Çünkü göç almıştır. Hangisi söylenemez? A. K ülkesindeki doğum oranları L ülkesine göre daha fazladır. Evet, K ülkesindeki doğal nüfus artışı L'ye göre daha fazladır. Doğum oranları yüksek çünkü gelişmemiş bir ülkedir. L ülkesinin gelişmişlik düzeyi K ülkesine göre daha yüksektir söyledik. Nereden anladık? Göç aldığı için L ülkesinin gelişmişliği daha fazladır. K ülkesi dışarıya daha fazla göç veren bir ülkedir dedik. L ülkesinin nüfus miktarı K ülkesine göre daha fazladır. Arkadaşlar oran grafiği verilmiş, artış hız grafiği verilmiş, oran vermiş, miktarla ilgili herhangi bir yorum yapamayız. O yüzden cevabımız D olacak. L ülkesinin nüfus artışında aldığı göçlerin etkisi fazladır. Evet, L ülkesinin normal şartlarda binde beş artması lazım. Ama binde on artıyorsa demek ki bu artışta göçlerin etkisi fazladır. Evet, dokuzuncu sorumuzda bölge sınırları, bölgeyi oluşturma amacı ve ölçütlerine göre değişiklik gösterebilir. Bölge sınırlarındaki bu değişiklik gibi bölge türlerinin hangilerinde daha uzun sürede gerçekleşir? Şunu unutmayacağız. Doğal bölge sınırları kolay kolay değişmez.
Değişmez. Ancak beşeri bölge sınırları bölge sınırları daha kolay değişir. Yani sorumuza doğal ve beşeri olarak bakacağız. İklim bölgesi biz yaratmadık, doğal bir bölgedir. Değişimi kolay kolay gerçekleşmez. Aldık. Dağlık bölge doğal bir unsurdur. Değişmesi kolay kolay gerçekleşmez. Aldık. Seyrek nüfuslu bölge beşeri bir bölgedir. Nüfus dediğimiz kolay değişir. Örnek Karabük'te bu durum yaşandı. Batman'da bu durum yaşandı. Bir bölgede fabrikaların artması, maden bulunması, turizmin çeşitlenmesi bir bölgenin nüfusunu hızlıca arttırabilir. Serbest ticaret bölgesi ilan edilebilir. Oranın sınırları çabuk belirlenebilir ve değişebilir. Beşeri bir bölgedir yine sanayi bölgeleri. O yüzden cevabımız bir ve iki olacak. onuncu sorumuzda aynı büyüklükteki bir depremin meydana geldiği iki farklı bölge numaralarla gösterilmiştir. Bunlardan birincide çok fazla can ve mal kaybı yaşanırken ikincide can ve mal kaybının az olduğu görünen, görülmüştür. Bunun sebebini soruyor bize. Neye dayandırılabilir diyor. Bunun tek bir açıklaması var arkadaşlarım. Ülkelerin gelişmişlik seviyeleri farklı. Bir numara Şili'nin kuzeyi Bolivya. İki numara ise Japonya. Japonya bildiğiniz gibi ultra düzey gelişmiş bir bölge. Çok büyük depremler olmasına rağmen can ve mal kaybı neredeyse yok diyebiliriz. Ama Şili, Bolivya, Arjantin gibi ülkeler Japonya'ya göre daha gelişmemiş bölgeler ve ülkeler olduğu için etkisi, aynı büyüklükteki bir depremin etkisi çok daha fazla olabiliyor. Bu dediğimizde E şıkkında mevcuttur. Yani konunun yer şekilleriyle alakası yok ki zaten Japonya'da dağlık engebelidir, Şili'de, e, Bolivya'da dağlık engebelidir. İklim afeti etkileyecek, deprem afetine sebep olacak e, bir durum değildir. Yarım kürelerinin farklı olmasının konuyla bir alakası yok. Bulundukları deprem kuşağı demiş. İkisi de aynı deprem kuşağındadır. Çünkü Japonya'da Pasifik ateş çemberi üzerindedir. Şili, Bolivya da yine Pasifik ateş çemberi üzerindedir. O yüzden deprem kuşaklarının farklı olması da buna sebep olmamakta. Ama ülkelerin gelişmişlik seviyesi böyle bir durumu ortaya çıkartmaktadır.